Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta Fırat abinin hesabındayız. Kendisi hesabına uzunca bir süredir birikim yapıyordu. Hem hesabı ne durumda biraz ufaktan bakacağız. Hem de sağ olsun içerik için çıkarttığı, ayarladığı şeyleri biraz açacağız, patlatacağız. Artık çantasında ne varsa onu oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz gönül isteği etkinliği var. Burada 300 tane hükümdar anahtarı biriktirmiş. Bana hep soruyorsunuz gönül isteği etkinliğini mi oynamak mantıklı? Yani heykel anahtarları biriktirip bu etkinlikte mi oynayalım yoksa normal mi açalım? Arkadaşlar bu etkinliğin maksatı bazı insanlar için şöyle ayırayım. Bir, çıkartamadığı komutanları çıkartmak. Onların paketini almak. Bazı insanlar için işte biraz heykel gelse belli spesifik bir komutanlardan gelsin. Ben ileride atıyorum Theodora'yı garnizon olarak yapmayı düşünüyorum deyip Theodora ne kadar çıkarsa kârdır deyip spesifik komutanları seçmek. Bazı insanlar içinse yani bu şeyler önemsizse diğerini oynayabilirsiniz. Hani bunu oynamanızın bir mantığı yok. Eğer böyle bir düşünceniz yoksa komutan açayım, paketini alayım ya da her komutan bende açık olsun ya da spesifik bu komutan gelsin demiyorsan diğerini oynarsın. Bu arada Fırat abi hoş geldin. Konuya hızlıca girdim. Kusura bakma.
Hoş bulduk. Estağfurullah.
Ve videoya geçmeden önce şöyle bir durdurup like atıp abone olup yorum yaparsanız arkadaşlar sevinirim. 300 tane iyi biriktirmişsin abi bu arada. Gerçekten.
Diyorum en son seninle açtık, o günden beridir birikiyor. 120 gün oldu herhalde işte.
Vallahi iyi, iyi takip ediyorsun ne zaman yaptık diye. VIP 16'sın, 17'ye doğru gidiyordun ama sen de gidemiyorsun sanırım. Gerçi burada çantada o VIP'ler birikmiş.
Açma açma onları. Ben bilerek şey 40 50, 50K kaldı VIP 17'ye.
Hesaplıyorsun yani.
Hesaplıyorum hesaplıyorum, 50K kaldı.
Çok iyi. Abi hemen şöyle bir inceliyorum senin medeniyeti. Tekrar şeyi. Mino full. Martel'e falan zaten dedik dokunma. Saladin, Atilla. Süvariler full daha çok. Tabii Alex de full. Joan full. Nevski full. YSG full. Mehmet 5-5-2-4. Bu keşke 5 olsa. Ya çok bunun dışında Mehmet'i fulllemenin de bir esprisi yok. Süvarilerden devam. William full. Süvari oynamaya devam. Peki kaç heykelim var merak ettim. 400'de heykeli var. Sana şunu da sorayım. Yeni bir dedikodu veya bilgi gibi kesin de değil mi bilmiyorum. Güvenemiyorum da Lilith'e. Artık komutan gelme aralığı öyle 3 aydan 7 aya çıkacak gibiymiş. Yeni komutanlar artık hemen gelmeyecekmiş bu 6. nesilden sonra. Yani artık ben hep süvaride biriktirip süvariden bir sonraki süvariye atlatıyordum ya. Yani kendim de öyle yapıyorum. Araya nadir sıkıştırıyordum. Böyle olursa sen de farklı bir komp yapacak mısın? Yoksa birikim yapmaya devam mı edeceksin? Garnizon falan mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şimdi ben onu Rockboard'dan baktım da sanırım artık 7 aya çıkarmışlar.
Evet.
Bayağı bir uzun süre. Bir de ikinci nesil komutanlara müze gelecek.
Evet.
Ya da o uzayacak. Sanırım farklı bir komp yapacağım ya. 7 ay beklemek yani bayağı uzun olacak.
Yeni oyuncular artık oyuna dönsün diye sanırım. Hani aradaki farkı kapatsınlar diye. Eski oyuncular da sıkıntıdan her şeylerini bir şekilde fullesinler diye yapılmış bir şey gibi hissettim ben. Ben de farklı bir komp yapabilirim bu arada yani.
Hı.
O kadar şey olursa. Abi her şeyi, mağaraları bile biriktirmişsin. Bu mağaraları açalım mı? Buradan çok VIP gelir.
Tabii tabii, zaten seni bekledim bugün açalım diye hepsini topladım.
O zaman mağaradan başlıyorum abi. 69. Direkt açıyorum izliyorsan.
Aç aç direkt.
Evet. 6000 VIP, 600 VIP geldi. <laughs> 6000 yaptım yalnız.
Hı. Bize VIP cevher lazım.
Ne kadar bonkörüm, direkt 6000 yaptım. <laughs>
Değil mi? Vallahi.
1300 eylem puanı, 300 de elmas.
300.
Evet. Şu morlardan çok iyi geliyor. Buradan da 1200 VIP geldi. 1800 VIP oldu şu an. 300 elmas da buradan geldi. 2000 AP de buradan. Şuradan bakacağız. 1800 600 daha 2400 VIP'ye ulaştık şu an için. Ve açtım. 1400 buradan. Bakalım yüzlükten ne gelmiştir belki. Yo, gelmemiş. 2400 1400 daha.
Hı hı.
Çok da gelmiyormuş ya. 3800 VIP geldi. 600 elmas geldi. 600 1200 elmas geliyor demek ki mağaralardan.
Toplam sanırım 5000 oluyor.
3800 de.
5000'e denk geliyor.
Ha, evet. 3800 1200 daha aynen tam 5000'e denk. O zaman bu ayarlı. Şansa atmıyor.
Evet, olabilir.
Aşağı yukarı. Kendiminkinden de hesaplarım ya. Ben mağaraları falan daha toplamadım, açmadım. Sağlamasını yaparız. Merak ettim. Sizler de yorum yazın. Hepsini toplayıp aynı anda açtıysanız ne kadar elmas ve VIP geliyor. Ona bakalım arkadaşlar. Ethelflaed açmak istiyorum. Burada rekorum 3 tane Ethelflaed kafası çıkarmak olmuştu bir arkadaşımıza. Böyle İnşallah.
İnşallah iki tane çıkarırsın.
<laughs> Kendime totalde bu zamana kadar 3 tane çıkarttım ama. Abi hiç çıkaramadım desem. Kapat yayını diyecek şimdi bana.
<laughs> Abo.
3 tane altın anahtar bile çıkmadı. 2 tane altın anahtar çıktı sadece.
Evet ya. Şansa bak.
Bir daha herhalde vermeyecek bir iki. Bunu bir iki tane açayım. Kaçtı tedariği sandığı. 500. Bunu 66 yapalım. 6 6 6. Direkt basıyorum abi. Haçlı tedarik sandığı. Oo, 6200 elmas.
Bas, bas, bas.
Kredi malum önemli. 200 elmas da şurada 400 elmas.
500 daha eylem puanı çıkmıştı. 6000, 6000, 12.000 eylem puanı geldi. Bunu açmıyorum. Bu dursun. Adi yonca parşömeni.
Tamam.
Abi sihirli sandıklardan biriktiriyorsun ya.
Evet.
Bakalım. Kıta kapasitesi yani %25 işine yaramaz ama açalım.
Yaramıyor. Yaramıyor aynen.
Yani kullanılmıyor öylesine. Ancak karaoke oynarken belki 5 tane geldi. 6 yetenek sıfırlama. Bu da işine yaramaz. Burada daha çok AP falan. TP gelirse TP mutlu ediyor. Karışık marışık.
Aynen. Tek aynen öyle.
TP en güzeli TP. O kolyeleri açıyoruz mu kemik kolyeyi? İkmal kutusu.
Aç aç hepsini aç. Hepsini aç.
311 kemik kolye. Sana buradan da ne kadar elmas gelirse o kadar kar. Hız falan geldi.
Bize elmas lazım.
Aynen şu hızlar savaşta işimize yarar. İkmal kutusunu da açalım. En azından TP sayın arttı bayağı bir. Buradan da hız yine geldi. 17 altın anahtar. Evet. Krallık tedariği sandığı. 136 tane var. Buradan bir pasaportluk kredi çıkar. Ben sana söyleyeyim. 600 bin civarı kredi gelir.
Bir de cevher çıksın yeter.
Cevher aynen sen VIP 17'ye kafayı koymuşsun. 3000 elmas buradan geldi şu an.
İyi güzel.
3200 elmas. 3000 4000 elmas.
4000.
O 3 günlükten 2 tane gelmiş. Çok iyi gelmiş bu arada var ya 3 günlük. Ben normalde hiç açar mıyım açamaz mıyım bilmiyordum.
Oo, evet. Evet.
3200 elmas. 3200 elmas. Yok, 4200 elmas.
4200.
Aynen. 174 tane 5'lik kredi geldi. Bu bir pasaport.
820K. 800, evet bir pasaport şey.
Bir pasaportu, bir buçuk pasaportu yine yakaladık.
Bir pasaporttan fazla geldi evet.
100 küsür sandıktan bir pasaport geliyor. Böyle bir bakıyorum. 8 saat 9 tane, 3 saat 37 tane. Hükümdar anahtarı 24 saat 4 tane. Böyle 15 tane yeşil, 12 tane daha. 29. Başka yeşil var mı? 12 daha. 41. Buna 10 tane mavi diyelim. Mavilerden toplayarak gidelim. 18, 18, 21, 27. Buna da 28 diyelim. 7 tane mor etti. Mor var mı? Mordan çıkan bakalım. Devam edelim. Mor malzeme. Evet yok zaten. 7 mor. 1.75 sarı çıkmış materyal. Kemikleri saymadım. 1.75 sarı kasmışız.
Telafi sandığını da açıyorum. Hızımız ne gelirse artık.
Tamam. Aç, aç.
Bu hızlar en azından global ve askeri hız işine yarar. Şimdi gönül isteğinden bir şey söyleyeceğim. Bu kristal anahtarını açıyor muyuz önce direkt? 900 tane.
Hepsini açıyorsun.
Tamam.
Hepsini aç.
O zaman önce kristali açalım. Sonra gümüşü açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
O 3 tane sarı şey çıkarttım biliyor musun? Oha! Bunu kesinlikle biriktirmek lazım. Bak abi. Hızlıca geçtiğimde görebildim mi bilmiyorum ama direkt en başa gideceğim.
Evet. Gördüm.
<laughs> En baş çok önemli değil aslında. Bunlar hani her zaman geliyor da 3 sarı şey. Bunlar yerine mor çıksa 5 tane 5 tane sarı gelmiş.
5 tane. 5 sarı.
Aynen 5 sarı gelmiş. Belki ileride bunların da satması falan gelir bilmiyorum. Geri dönüşümü gelir.
Evet, olabilir.
Yani daha değerli olur belki mordan kredi olarak.
Hmm,
Ben daha çok şurada krediye odaklanıyorum. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane 45 bin kredi geldi. Buradan da bir pasaport çıktı sana. Mavileri falan saymadım yani.
tabii.
Ben her şeyi pasaport endekslediğim için. Bu arada niye biriktirelim diyorum. Şu yüzden abi bir tane direkt sarı geldi. Yani tek tek açtığın zaman gerçekten gelmiyor ya. Beşli, onlu, beşli, onlu açsan mor falan da düşmüyor yani şans kaza. Ben kendimde hep tek tek yani altını biriktiriyorum ben de arkadaşlar içerik olsun hani milletin çantayı patlatıyorum diye de kristali çok biriktiremiyorum çünkü malzeme yapıyoruz yani ekipman yapıyoruz diye. Hani lazım oluyor malzeme. Tek tek de mor da çıkmıyor, sarı da çıkmıyor genelde. Yani artık şu an ekipman yaparsın bence direkt.
Var malzemem çok ya. Ne yapacağımı bilemedim. Daha da ona göre hareket edeceğim.
Direkt bu altın anahtarı açayım. 1542 tane.
Direkt aç.
Aynen. Önce bir
Zaten 65 tane Mehmet lazım.
65 mi?
Hı hı.
3 Frederick çıkarttım şimdiden. Onu ekleriz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim ve basıyorum abi. O, o, i, do, ri, ro. Hızlı geçti. Bakalım. Yine 400 tane 60 dakika. Kaynak, yıldız. Bunlar seni artık açtım bunları. Şimdi hemen şöyle bir yürüyelim. 16 Fatih burada var. 65 tane çıkmadı.
Evet.
Burada 2 tane görmüştüm. 36 tane çıktı.
Böyle hemen hesaplayalım. 4, 9, 14, 15, 21, 29, 34, 36, 40, 43, 45, 450 heykel burada var. 935, 940 civarı heykel çıkmış. 1400'de 9. %70 falan ya. %70 heykel.
%70. Hı hı.
Hep böyle %70, %60, %50'den aşağı düşmüyor. Toplu açtığın zaman daha iyi oluyor ama tek tek daha kötü oluyor. Martel gelmiş bu arada. Belki Martel'in son becerisini atmana yardımcı olur.
Martel son beceri atılı bende zaten.
Martel'in az önce 5-5-2-4 gibi. Ha, Martel değil de Fatih de o değil mi?
2-5.
Pardon.
Fatih de Fatih.
Pardon.
Martel'e ihtiyaç yok ya.
Fatih.
Martel 95 tane gelir.
Biraz sanki sistem onu ayarlıyor gibi ya. Martel'e aynen ihtiyaç yok ya. Martel o iki tane. <laughs>
Aynen fullenecek bir skill'i kaldı.
Abi Martel'e ihtiyaç yok ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Piyade oynasaydın. Martel'de Martel istiyorum deseydin. Emin ol Martel 5-5 2-3 falandı.
Tabii ya.
Mehmet full'e yakındı.
Aynen öyle. Meyletirdi beni.
Frederick gelmiş. Mulan gelmiş. Mulan'ı basmayın. Mulan abi, Mulan çok gelmiş sana ya. Mulan'a bastın mı?
Evet. Yok Mulan'dan evet altın anahtarlardan şanslıyım Mulan yönünde.
O cidden altın anahtardan mı oldu? Bu yeni komutan diye yani Mehmet'e göre kaç ne kadar eski bir komutan Mulan Mehmet'ten daha şeye gelmiş, aynı seviyeye. Ben heykel bastın sandım.
Yok evet çok geldi çok geldi. Ya ben bir de balur kovaladığım için çabucak bir ayda 1000 tane oluyor.
Bağılır diyorsun, coşturuyorum diyorsun.
Evet evet.
Şimdi gelelim asıl kaç
Öğelerdeki VIP'leri açma sana zahmet. Sadece cevherleri bir açar mısın? Kaç tane oldu onlara bir bakalım.
açalım açalım.
Geçen birisi şey söyledi.
Oo.
VIP ne kadar yakınsa o kadar düşmüyor diye. Ben de çantada biriktiriyorum artık.
Ya abi ben de aynısından denk gelsin diye binlikleri saklıyordum, binlik çıksın diye. Bu arada sen VIP 17 olmuşsun. 108 bin elmasın var.
Yok 108 bin var. Ben bunlarla beraber 40 50K falan kalmıştı. Bugün çıkanlar hariçti. 350 bin ediyor. 108 daha 450 bin, 458 bin. Yani kabatasak 460 bin desek 40 bin kaldı.
40 bin. Evet, 40-30 bin kaldı da savaşlar bittikten sonra olursun.
Ya inşallah kendi kendimize olacağız gibime geliyor.
Savaşta olaydım bari %5 tüm hasarın olurdu o anlamda.
Evet.
Şimdi gönül isteğini sen komutanları seçmişsin.
Ben bunların hepsinin paketini alacağım için.
Mario falan açıl değil mi bunlar? Yeni maç.
Yok açılı değil bende.
Aa cidden mi?
O da vali. Vali diye o da.
Zaten Leo Vali, Artemisia Vali, Theodora Vali, Zenobia Vali, Maurya Vali. Hepsi vali. Paket alma mantığı. O zaman açıyorum abi hazırsan.
Evet.
Onlu onlu.
Tamam. Hı hı.
Hadi bismillah diyorum.
Leonidas 2 tane Artemisia. Yıldız iyi geldi. 3 heykel. Bismillah diyoruz. Onlu istiyor. Aha!
Ayda.
Dakika bir gol bir Artemisia.
Evet, Artemisia tamam, açtık onu da.
Theodora, Leonidas. 3 Leonidas geldi.
Keşke şimdi Artemisia'yı değiştirebilseydik. Bunun da bu gıcık yönü var.
Evet, o kadar öyle olsa direkt şey olur abi. Ama güzel başladık.
<laughs>
O 3 Leonidas.
Hmm.
Leonidas da açtığın gibi bir şey. Ben sana söyleyeyim.
Açıldı.
Chandra, yine Artemisia. Hadi bakalım bismillah. 2, 1 Theodora, 1 Artemisia, 1 Chandra. Hadi.
Artemisia gelme.
Leonidas bir tane daha geldi.
Theodora ile Leonidas'tan birini de açarsak iyi olur.
Leonidas'ı bence açtın. 4 tane daha geldi.
Oo, Leonidas'ı açtık.
Leonidas'ı kesin açtın artık. Leonidas yerine Theodora'ya dönelim bence. Hadi Theodora at sistem. Zeno at, Theodora at.
Zeno atmadı ya.
Artemisia geldi. Theodora geldi. Zeno hiç atmadı aynen. Oha, yine Leonidas. Yine Artemisia. Son 10 dakika abi. Gözümü şöyle bir kapatıyorum. Bir enerji yoğunlaşıyorum.
Bizi bir utandır da Zeno full gel bari.
Aynen ya. Bazen parma direkt onlu atıyor ya. Ah be, bir tane Zeno geldi. Artemisia, Artemisia, Leonidas geldi. Şöyle bir hemen bakıyorum abi. Bu arada paket geldi sana. Leonidas'ı çağır.
Tamam, onu sonra
Leonidas tekli geldiği için çağırınca paket gelecek. Bir saat içinde diğerinin paketini alacaksan o otomatik.
onu hallederiz. Hangisi geldi o? Bende şey vardı o zaman, açıktı değil mi?
Artemisia. Yok, onlu gelince otomatik paketi geliyor.
Artemis.
Sana açma şansı gelmiyor.
Onlu geldi, onlu geldi. Tamam tamam, aynen onlu geldi.
Hatta bir tane 11 heykel daha gelmiş abi, ben sana öyle söyleyeyim.
O... <laughs>
Leonidas iyi gelmiş 15 tane en başta.
Evet.
Şimdi onun dışında bakalım, nasıl olsa açılmadığı için otomatik sayabiliriz biz bunları doğru bir şekilde. Theodora 6 tane, Chandra 3 tane, Zenobia 2 tane. Yani paket alacaksa ya da almayacaksa bile belki yaparım diye bu etkinliği daha doğru buluyorum. Şimdi kim bu etkinlikle, pardon, şunu söyleyeceğim abi. Diğer etkinlik arasındaki farkı insanlara şöyle söyleyebilirim. Buradan açmakla oradan açmak arasındaki farkı söyleyeyim. Şimdi buraya bizim de 400 tane paramız birikmiş. Buradan heykelleri açabiliriz. Kimi insanlar da gönül isteğini şuna göre oynuyorlar.
Kendisinde full olan komutan seçiyor. Açacaklarıyla beraber. Sen hepsini açmadığını seçiyorsun. Gönül isteği yerine yeniden hani dönecek olursam. Mesela gidiyor Cengiz Han'ı seçiyor. Alex'i Malek'i seçiyor. Şunu bunu seçiyor. Bir de açamadığı iki tane komutanı koyuyor, tamam mı? Cengiz Han onu attı.
Evet.
Takas. Parayla. Sarayı kele dönüştürüyor. Gönül isteğinin böyle bir avantajı da var.
Evet.
Yani burada 200 tane anahtar açtığın zaman şuradan 200-300 tane. Sonuçta sen atıyorum Guan Yu'yu açmışsın, paketini almışsın ve 1 1 1 yani hiç kullanmıyorsun. Şimdi buradan onlu Guan yatıyor. Onlu yatıyorum Artemis'e fazla attı mesela bize. 21 tane falan. Burası o konuda işine yaramayabiliyor. Heykeline takas edemiyorsun komutan full değilse. Diğerinde gönül isteğinde hem açabileceğin komutanları seçersin hem de yani eğer açacak komutanın yok diyelim. Buradan gönül isteği oynuyorsun. Ya da 3 tanesini açmak istiyorsun. 2 taneyi de gittin Cengiz Han'la sendeki başka komutan seçtin. Gelen kafaları direkt sarı heykele çevirirsin bu sayede. Leonidas açtıktan sonra diğer yerden de artık Leonidas gelmeye devam etmesin bana. Çünkü ben Leonidas hayatım boyunca bir levelden artırmayacağım. Heykel takas yapayım. Cengiz Han çıksın da saray heykele döndüreyim. Bence her türlü bu etkinlik daha mantıklı. Zaten mantıklı olmasının sebebi de çok kısa süre getiriyor. Oynanıyor, bitiyor.
Tabii canım 4 günlüğüne falan geliyor ya da 5 gün.
Evet. O zaman yarın görüşürüz. Arkadaşlar ikinci günle beraberiz ama şu an tek başımayım. Fırat abi yok. Gönül isteği etkinliğinin bugünkü yüz çevirmesini kendi başımıza yapacağız. Kendisi hesabı verdi sağ olsun. Sen gir istediğini yap dedi. Biz de o zaman hadi devam edelim. Ücretsizden başlıyorum. Evet. 50.000 XP. 10. Çevirelim bakalım. Bu sefer neler gelecek? Şu açamadığımız komutanları açmak istiyorum. Evet. Maurya, Leonidas, Theodora, Zenobia. Bu sefer farklı geldi. Güzel geldi. Böyle bir onlu daha açalım. Evet. iki tane Zenobia, bir tane Theodora, bir tane Leonidas geldi. Bayağı da yıldız geldi. Onlu istiyorum artık. Hani bir tane daha onlu gelsin. Evet. 2 Theodora, bir tane Zenobia geldi. Hadi bir tane onlu atması yok mu? Artemisia, Zenobia geldi. Son 60 hakkımız. Herhalde 100 tane de bir tane onlu atıyor ya. Yani istatistikler olarak da onu ayarlamışlar gibi. Theodora ve Maurya geldi. Kaynak geldi. Yani 100 tane de bir tane atıyor gibi. Evet. Leonidas, Maurya, Theodora geldi. Theodora'yı da açacağız gibi hissediyorum şu an. Evet. Artemisia, Chandra geldi iki tane. Ve son 30 hakkımız bugünkü.
Chandra, Zenobia, Artemisia, Chandra, 2 Chandra. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hadi diyorum artık onlu gelsin. Hadi be, yine gelmedi. Chandra, 2 Artemisia, bir tane Leonidas, bir tane Zenobia geldi. Son 10 hap. Burada artık onluyu bulmamız lazım. Onluyu bulmamız lazım. Hadi, hadi, hadi. Hadi onlu gel. Hadi. Hadi be. Zeno ve şeyler geldi arkadaşlar. Bakalım buradan artık neleri açabilmeyi başarmışız. Oo, tamam. Leonidas, Theodora, Zenobia ve Chandra Guppa'yı arkadaşlar açmayı başarabiliyoruz. Artemisia'yı direkt açmıştık. 5 komutanı da sanırım artık açabildik. Neyi açamıyoruz bu etkinlikle, ona bakalım. Evet, açamadığımız bir komutan olmamış arkadaşlar. Seçtiğimiz bütün komutanları açmışız. Artemisia'yı da zaten seçmiştik. Ha, dediğim gibi gönül isteği etkinliği bir öncekinde Artemisia'yı bulmuştuk. Seçtiğimiz 5 komutanın 5'ini de bize açmaya yaradı. Hepsinin heykelini bulduk. 20 Leonidas çok çıktı. 12 Theodora, 32, 45 ve 56. 56 tane heykel buradan çıktı. Artemisia'yı da göstereceğim. Artemisia'dan kaç tane çıkmıştı? Artemisia'dan da arkadaşlar becerileri 2 yapmışız ve 7 yapmışız. 27 de Artemisia gelmiş. 56, 63, 83, 200 tane anahtara 83 tane heykel çıktı. Dediğim gibi bu etkinliği ister takas yapmak için kendinizde full olan komutanları seçip o komutanları oynarsınız. Ya da diğer normal dükkandan açarsınız. Ya da burada paketini alacağınız ya da hiç sahip olamadığınız her komutanı açmak için kullanırsınız. Bu sizin artık tercihinize kalmış. Bir tanesi doğru demiyorum. Siz nasıl istiyorsanız o doğru sizin için. Videoyu zaten buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. O yüzden yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.